Merhabalar arkadaşlar, Pratik Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için turta hazırladım. Bu turtada elma yerine armut kullandım ve kremasıyla diğerlerinden oldukça farklı ve çok lezzetli, mutlaka denemelisiniz. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bana destek vermek için beğeni yapıp küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Hadi o zaman daha fazla beklemeden tarifimize başlayalım. Bu güzel turta için 3 tane armut kullanıyoruz. Armutların kabuklarını soyup hazırlıyoruz. Armut alırken küçük olmamasına dikkat edelim. Bir de üçü de aynı boyutta olursa şahane olur. Armutların kabuklarını soyduktan sonra ikiye bölüyoruz. Sap ve çekirdek kısmını çıkartıp uygun bir tencereye bırakabiliriz. Tencereye aldığımız armutları biraz haşlamamız gerekiyor ama öncesinde üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker, armutların rengini koruması için 1-2 yemek kaşığı kadar limon suyu ve üzerini basana kadar su dolduruyoruz. Sonrasında ocağa alıp 15 dakika kaynatıyoruz. Tabii bu süre kaynamaya başladıktan sonrası için 15 dakika. Turtamızın hamuru için yoğurma kabına 100 gram yumuşak tereyağı alıyoruz. Üzerine bir tane yumurta ve 2 yemek kaşığı toz şeker ekleyip yağı biraz eziyoruz. Kurabiye ve turta hamurlarında eklediğimiz katı yağ eritemediğimiz için kullanacağımız katı yağ mutlaka oda ısısında bekletip yumuşak olduğundan emin olmalıyız. Aksi takdirde hamuru yoğurmamız ve kıvamını tutturmamız çok zor olur. Yağı yeteri kadar ezdikten sonra üzerine 2 su bardağı un, yarım paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra spatulayı çıkartıp elimizle pürüzsüz olana dek yoğurmalıyız. Malzemeleri bardak ve kaşık olarak sayıyorum ama gram cinsinden görmek isterseniz videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz.
Hamuru pürüzsüz olana kadar yoğurduktan sonra turta kalıbına yerleştirmeliyiz. Kullandığım kalıp 30 santim. Kenarlarının şekilli olmasına gerek yok. Düz olsun derseniz klasik yuvarlak borcam tepsiye de yapabilirsiniz. Kalıbı bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ile yağlıyorum. Aslında hamur yapışmaz, yağlamamıza gerek yok. Fakat ben dilimlemeden turtayı tüm olacak şekilde kalıptan çıkarmak istediğim için yağlıyorum. Ama dediğim gibi kalıbın içinde dilimleyecekseniz yağlamaya gerek yok. Yağladığımız kalıba hamurun tamamını alıp ezerek yayıyoruz. Ezerek yaymak yerine oklavayla açıp yerleştirebilirsiniz. Hangisi kolayınıza giderse. Hamuru yayarken kenarlarının yüksek olmasına dikkat edelim. İçine krema ve armut yerleştireceğimiz için kenarlar oldukça yüksek olmalı. Krema için karıştırma kabına 100 gram yumuşak tereyağı alıyoruz. Üzerine 2 tane yumurta ve 1 su bardağı toz şeker ekleyip yağı tamamen eziyoruz. İsterseniz bu işlemi mikserle de yapabilirsiniz ama yağ yeteri kadar yumuşaksa spatula ile de kolaylıkla eziliyor. Ezdiğimiz yağın üzerine 1 yemek kaşığı un, yarım paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve son olarak 1 su bardağı dövülmüş ceviz ekliyoruz. Aslında burada cevize bağlı kalmayın. Elinizde ne varsa fındık, fıstık veya bademle de yapabilirsiniz. Karıştırdığımız kremayı hazırladığımız hamurun üzerine boşaltıp yayıyoruz. Bu krema diğerlerinden dokusuyla olsun, tadıyla olsun çok farklı. Tarifi denediğinizde farkı anlayacaksınız. Sürekli yapmak isteyeceğiniz bir turta olduğunu düşünüyorum. Başta hazırladığımız armutları artık kullanabiliriz. Armutları öncelikle ince ince dilimliyoruz.
Sonrasında elimizle biraz genişletip şekillendiriyoruz. Şekillendirdikten sonra turtanın üzerine orantılı bir şekilde yerleştiriyoruz. Armutlar hem lezzetine lezzet katıyor hem de görsel olarak turtayı oldukça şık ve gösterişli yapıyor. Turtamız fırına girmeye hazır. 180 derece fırında 25-30 dakika, yani üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından aldığımız turtayı soğutup ondan sonra servis yapmalıyız. Görselliğini artırmak için biraz daha süsleyebiliriz. Soğuyan turtanın üzerine öncelikle file fındık bırakıyoruz. Ve son olarak ise pudra şekeri serpip servis yapabiliriz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu güzel turtayı deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz yeni gelecek birbirinden güzel ve pratik tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Videoyu sonlandırmadan önce tariflerimi izleyip yorum yapan herkese yürekten teşekkür edip kucak dolusu sevgiyle selamlıyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.